Ve herkese merhaba, burada bu video size burada de doğru. Bone Tail ben yaptım ne? Doğru. Yeni karakterden şimdi. Ama orijinal müzik bu oyunu yok, ben açtım öbürde hangi buldum. Çok yavaş çalışıyor. Çok hızlı gidiyor. İkinci sefer ben yenildim. <laughs> Tamam. Kaçma, kaçma, kaçmak.
Ben basıyorum, bir şey olmuyor. Ne oluyor ben bilmiyorum. Video başka açıyor. Ses. Ama ben bilmiyorum neden böyle çalışıyor. Neden böyle yapıyor. Ama ben sadece gösterdim nasıl ben yaptım ve nasıl ben oynadım. Ondan şimdi göstereceğim nasıl ben yaptım bunu. Versiyon 1.6 çalışıyor çok var ne bunu çok durmak yapıyor ne zaman ben gidiyorum. Blaster'da çalışıyor çok yavaş. Atıyor başka bunu ailesi çok yavaş ve daha de daha hep tarafa böyle göstereyim. Çalışsana. Alo oyun. Oyun bozuldu mu? Çalışmıyor. Böyle göstereyim. Bir tarafa, iki tarafa. Neden? Üç tarafa, dört tarafa. Böyle.
Böyle yaptım. Şimdi problem olmadı. Ben kafa bunu yaptım. Aynısı yaptım ben burası ve daha burası. Ve daha burası. Burası. Burası ben böyle yaptım. Şimdi göstereyim nasıl yapmak. Burası gideyim. Açayım bunu. Şimdi böyle var, ne atıyor? Böyle. Şimdi görüyorsunuz mu bunu? Dur bir dakika. Bunu. Kalem açalım. Açtı mı kalem? Görüyorsunuz mu bunu? Hayır, çok büyük. Çok büyük kalem ben yaptım. Çok küçük yaparım. Şimdi. Olmadı. <laughs> Tekrar. Çok komik oldu. Böyle göstereyim. Ve daha böyle göstereyim. Ben gösterdim de yaptım ben. Ve böyle de yaptım ben bunu. Nasıl bunu? Geri. Tamam, ben böyle yapayım.